Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gaye. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir zamandan sonra ilk defa videom oluyor. 3 yıldan sonra ve gerçekten heyecanlıyım. Ve bugünümüzün konusu bir günlük rutinim. Sabahtan çekemedim uyandığımdan beri. Şu andan çekmeye karar verdim. O yüzden şimdiden başlayalım. Öncelikle dişlerimi fırçalamaya gideceğim. Kek falan yedim. <laughs> Oraları çekemedim. O zaman başlayalım. Arkadaşlar aldığım tarağımla şöyle toka takımı vardı BİM'de. BİM miydi çok hatırlamıyorum. Onu almıştım ve başlayacağım. Şarkı açalım ya, bir güzel. Ben saçımı için geliyorum. Bana. Evet arkadaşlar, saçım çok kolay kısa olduğu için hızlıca toplandı. Büyük bir ihtimal, büyük ihtimal demeyeyim, üstümü giyeceğim. O zaman üstümü giyeyim ben. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, odama geldim. Şimdi kombini daha hazırlamadım, size hazırlayacağım diye. Öncelikle çok güzel pantolon sipariş etmiştim Trendyol'dan. Paraşüt pantolon kimi bilir kimi bilmez. Çok bilemem ben. Ben bir de üst bulayım geleyim arkadaşlar. Bunu da aynı paraşüt pantolonla sipariş etmiştim. Nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Şimdi giyeceğim, inşallah güzel olur. O zaman <laughs> giyiyorum. Ve giydim. Öncelikle bir dakika, para var mı falan bakayım. Dışarıdan açarım. Her neyse. <laughs> Şimdi böyle oldu kombinim. Ya ben birazcık beğendim gibi. Şunu almıştım, küçük büyük geliyordu. Şimdi tam oturduğunu düşünüyorum. O zaman dışarıda görüşürüz. Arkadaşlar ben şeyi unuttum. Çantayı falan seçmedik. Çanta falan ne takacağım diye. Öncelikle zaten şey belli. Mont. Siyah siyah. Bugün siyah full kombinleyeceğim. Sonrasında şöyle siyah bir çanta daha. Yani şu ikisini bir giyeyim, nasıl olacağını çok merak ediyorum. Yani güzel gibi. Evet. Ve yani şöyle göstereyim. Yani çok beğenmedim gibi. İşte idare edeceğiz o zaman. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar biraz sonra ben dışarı çıkacağım ve nereye gideceğim bilmiyorum. Bir yere gideceğim artık. <laughs> Babamla falan. Babam nereye gidelim derse oraya gideceğiz artık. Bakalım. Hadi bay. Arkadaşlar şimdi çıktık. Gideceğimiz yerlerin sürpriz olmasını istediğim için size <laughs> söylemedim. Gidiyoruz.
O zaman gideceğimiz yerlerde görüşürüz.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz, yaklaştık. Aklıma siz geldi, yaklaşınca bari çekeyim dedim. Şimdi bu gideceğim yer size söylemeyeceğim tabii ki sürpriz olarak. Gideceğim yer hem ihtiyaçlarım hem böyle okul için. Okul zaten söylemiyorum, herkes bilir. Bilenler lütfen yorum yazsın. Ve istediğiniz videoları lütfen yorum yazın ki ben de istediğiniz videolara göre hareket edeyim yani. Şimdi gidiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben bir şeyler aldım şu şekilde. Kırtasiyeden. Fakat çekemedim, unuttum. Eve geçince hepsini teker teker göstereceğim büyük ihtimalle. O şekilde yani birkaç mağaza falan da uğrayacağız. Oradan <laughs> göstereyim size. Yani eve gidince toplamında hepsini göstereyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, McDonald's'a geldik. Menümüzü bekliyoruz. Bu numaradayız. 159. Öyle yani. Şimdi bekliyoruz gelmesi. Açım. Gelinirse de videosunu çekeceğim. Arkadaşlar menüm geldi. Şimdi yiyorum. Eve gidince her şeyi göstereceğim büyük bir ihtimalle. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben her şeyimi aldım, yedim. <laughs> Aldım yedim yalnız, her neyse. Şimdi elimde bir poşet falan. Kırtasiyeye uğradım. Kırtasiyeden sonra babamla yemek yedik. Şimdi bir de çay pizzacıya gidiyoruz. Bilmiyorum biliyor musunuz ama yani oradan birkaç parça bir şey alacağım aslında. Öyle. Size göstereyim tekrardan. Alacağım şöyle, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iki tane şu uçlu kırmızı kalem aldım. Bir de kurşun kalem aldım. Ardından silgi uç, ince uçlu keçeli kalemler aldım. Evde tek tek size göstereceğim. Biraz sessiz olmak zorundayım çünkü öyle herkes burada. Ondanla görüşürüz. Evde her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar halimden de belli oluyor. Çok yoruldum. Acayip yoruldum. Size ne aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle bir kalem kutu aldım. Ya biraz işte kullanışlı. Benim kalemlerimin sığacağı şekilde. Ve içine de birkaç kalem koydum <laughs> her zamanki ben. Onları çıkarayım şimdi size göstereceğim. Ay bir şey mi oldu? Ha. Şöyle Pensa'nın içeri bu çok kullanışlı olduğu için bunu aldım arkadaşlar. Normalde bunu hiç sevmem. Arkadaşlarım bana o kadar iyi övmemişti. Fakat orada yazdığım bir şeyler falan çok iyiydi. Sonra şurada da bir şeyler var. <laughs> Onları da çıkarayım. Şöyle bir kırmızı kalem. Ardından şöyle bir siyah kalem. En güzel yere geliyoruz. Stabilo. Kaçlı bu arada? 2, 4, 5, 6, 7, 8'li. Sonra daha varmış. Faber'inkini alacaktık. Öbür kırtasiyenin öbürüne geçtik. Çok yoruldum dedim bana, bunu alalım artık. Gidelim eve. Pensa'nın 8'li, 8 mi? Aynen 8. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li keçeli kalemini aldım. Ve birkaç, çok az bir şey kaldı arkadaşlar.
Sonrasında bir kırmızı kalem. Bir tane daha kırmızı kalem. Bir de şöyle iki tane kurşun kalem aldım. Ardından birkaç bir şey daha var. Sonra bitiyor. Bir dakika buluyorum. Bir dakika. Bir silgi, bir uç, bir de kalem tıraş aldım. Kırmızı kalem. Ha, tamam orada. Şimdi bunun dizaynını yapacağım arkadaşlar sizle. İlk şunları bir <laughs> açayım. Korkuyorum işte birazcık. Şu stabiloların bazılarını koymak istiyorum. Tabii gelirlerse. Önce şunun hepsini böyle çıkarıyorum. Çok güzel renkleri var. Bunu bir kağıtta denemek istiyorum. O yüzden şu benim defterimden bir sayfacık koparmak zorundayım. Şöyle bir defterden sayfa kopardım. Ben yeşille mavi o kadar seven bir insanım ki arkadaşlar. Mesela bu var. Şu olabilir. Şunu çok seviyorum. Ben renklere bakıp bir geleyim bir dakika. Evet arkadaşlar, bir şunu alacağım. Bir bunu. Şunları bir şöyle iteyim. Şunun arkasına. Bir bunu. Bir bunu. Daha yer var aslında. Sonra ardından şu sebloları şöyle öne koyayım. Şu çok tatlı. Az koymam lazım ki yer yok ya. Böyle şu da güzel bir renk. Suyu aslında bayağı koyabilirim buraya. Bunların hepsini koyabilirim bu arada buraya diye düşünüyorum. Bir de şunu da şöyle sığar mı? Sığar ya, değil mi? Çok zorlamak istemediğim için de şunları şöyle koydum. Şunları nereye koyacağım? Ben bir dizayn edeyim. Şunu. Mesela girecek inşallah bugün. Şunu başa koyuyorum en güzel kalemlerimden bir tanesi olduğu için. Ardından benim birkaç şeyim var. Eşyam normalde de olan. Yani yedekleme yaptım aslında birazcık da. Şunu falan buraya koyayım. Ardından başka ne var? Şunu şöyle koyayım. Kalemimi öne koyayım. Dizayn ettikten sonra size başlayayım. Evet arkadaşlar, hallettim buraları işte biraz. Şunları şuraya sığdırmaya çalışacağım.
Oldu. Öncelikle hepsini şöyle çıkardım. Damağım kurudu. Şöyle hepsini güzelce yerleştireceğim. İnşallah sığar arkadaşlar. Korkuyorum sığmaz diye. Ama inşallah sığar. Niye sığmasın? Şunu üstüne lütfen sığsın. Şöyle bakmadan koyacağım sığması için. Hadi lütfen. Şu dışarıda kaldı. Şunu da o zaman buraya koymak zorunda kalıyorum zaten. Bu da mı? Şunu şöyle üste koysam aslında. Bekle. Arkadaşlar hepsini sığdırdım. Ve kapatmayı deneyeceğim. Kapanmıyor. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar tabelalar sığmadı. Alacaklarımı sağa, almayacaklarımı sola koyacağım. Şunu alacağım, çok güzel. Bu belki ortaya koyayım. Ay. Bunu alacağım kesinlikle. Buna bakarız, ortaya koyayım yine. Bunu alıyorum, çok güzel bir renk. Şunu da orta. Şunu almıyorum. Bunu evde kullanmam için şey yapayım. Şuna bakacağım. Şu kitapta denemek istiyorum aslında biraz. Bunu da almıyorum. Şunu kitapta deneyeyim. Deniyorum. Bu güzelmiş. Bu gerçekten güzelmiş. Ama bakıyorum hepsine. Bunun yerine bunu alıyorum. Şu da çok güzel ya. Neyse bu üçünü alıyorum arkadaşlar tabloların.
Aslında üstüne bir kat daha sığabilir ama ben çok böyle bastırmak istemiyorum. O yüzden. Ve kapandı. Bir şunu koparacağım. Koptu bu da. Böyle kapandı. Evde kullandıklarımı ben genellikle buraya koyuyorum arkadaşlar. Sabloların çoğu buraya zaten. <laughs> Öncelikle bekleyin, bir şeye yerleştireceğim bunları. Ve benim eskiden kalma şöyle bir şeyim var. Bunu şöyle arkalarına veya önlerine görülecek şekilde mi dizsem diye düşünüyorum. Neden olmasın dedim birden. Sonra şunları arkasına yapacağım. Bir de bunu şöyle bir şey yapacağım. Anca yani. İşte şu kadar renk var arkadaşlar. Bunların hepsine baktım teker teker. O zaman arkadaşlar kapanışı yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolara like atmayı, yorumlarınızı ekleyip bildirimi açmayı unutmayın lütfen. Çünkü benim için yorumlarınız çok önemli. Neden diyorsanız hani sizin yorumlarınıza göre falan ben ona göre video çekmeyi planlıyorum. Siz ne yapmamı istiyorsanız mesela bir günlük 100 lirayla bir gün gibi ne isterseniz yani söyleyin. Yani yorumlarınız yeterli benim için. <laughs> Görüşmek üzere.